Arkadaşlar merhabalar. Ee, Çin yeni yılının etkinliğinin ilk dungeon'ının puzzle'ını e, göstereceğim şimdi. E, şöyle zaten savaşlar çok kolay olduğu için savaşları yapıp e, direkt puzzle'a geldim. E, şöyle başlayalım hemen puzzle'la da. Daha üçüncü zindanı ben de geçemedim. Üçüncü <laughs> zindanı geçebilirsem onun da puzzle'larını atacağım. E, tüm elmasları falan harcıyorum zaten e, şeyi yapabilmek için. Zindanı geçebilmek için güçlendirmeleri alıyorum zamanda oldukça. Space'i de yeni aldım. E, Space'i de bekliyordum açıkçası, işte gelsin de e, turn metreler bize geçsin diye. O yüzden e, daha yeni yeni üçüncü zindandaki savaşları denedim diyebilirim yani. Şöyle devam. Şu şekilde de son hamleyi yaptığımızda son boss'umuz açılmış oluyor. Şöyle nerede ya? Şurada son boss'u da kestikten sonra benim güçlendirmeler çok fazla olduğu için yedinci günündeki bir hesapta hani güçlendirmeler almadıysanız belki burası da zorlanır. Ondan çok emin değilim. Güçlendirmeleri de gösteririm zaten şimdi. Böyle hızlıca otomatikte geçelim direkt. İlk boss'u kestikten sonra ödülümüzü de alıyoruz. Dördüncü sandığımızı da şöyle gösterecek olursak sarı taş, yüz elmas, iki tane dört yıldız yem, beş tane de pot veriyor. Benim güçlendirmeler şurada şu şekilde. Epey bir e, elması bastım açıkçası yani buradan şu Pauline'i alabilmek için. Çünkü hem sarı kule, bu hesapta sarı kule biraz zayıf. Hem de buradaki bir sürü işte Miracle Wish olsun, şeyler olsun, yemler olsun, potlar olsun, onları alalım. E, ikinci dungeon'a da geçelim şöyle.
İkinci e, dungeon'a da girdim. İkinci dungeon'da da <clears throat> şöyle şurada bir aslan var. Bu aslan e, biz bu taşı ilerlettikçe bizim peşimizden geliyor açıkçası. İşte bir iki e, taktiği var. Şöyle az hareket ettir, çok hareket ettir diye. Umarım e, doğru bir şekilde ilerleriz. Şöyle şeyi de yapayım. Buradaki fight'ları da geçelim. Fight'ları burada e, geçmiyorum. İşte çok durdur başlat, durdur başlat. E, karışmasın diye açıkçası. Şuradan hareket ettim. Buradaki fight'ı da bitirelim. Dediğim gibi çok güçlendirme aldığım için zaten e, çabuk çabuk geçiyoruz buraları, yani otomatikte geçiyoruz yani çok uğraşmadan. Siz de bence en kötü elmaslarınızı harcayın derim yani. O eventteki çar için. Şuradaki maytapları da toplayıp e, sonradan şey yapabiliyoruz. E, arkamızdan <laughs> kovalayan kaplanı üç adım e, geri götürebiliyoruz. Hani onu onu yapmadan sanırım geçilmiyor. Oradaki üç maytabı da illaki kullanmamız gerekiyor sanırım. E, yani o oyun bize veriyorsa niye kullanmayalım? Ş- şuradan da alayım maytabı. Böyle gelelim. Böyle tekrar geri kullanacağım maytapları şöyle gördüğünüz gibi üç kere kullanıyoruz. Burada bir kere daha bu taraftan az hareket ettiriyoruz. Sonrasında buradaki fight'ı yapmadan e, taşın arkasına geçip çok hareket ettir demeniz gerekiyor. Çünkü bunu e, kesip çok hareket ettir dedikten sonra şuraya sıkışıyor taş. E, o yüzden buradaki fight'ı yapmadan bu taraftan geçip çok hareket ettirip şurada durdurmanız gerekiyor taşı. Şurada çok hareket ettir derseniz Sonra da gelip bu taraftan fight'ı yapıp taşınızı ilerleteceksiniz. Hani o fight'ı yaparsanız direkt e, zindanı başa sarmanız lazım. O fight'ı yapmadan önce çok hareket ettir deyip öyle devam etmeniz gerekiyor. Herhalde tek e, sıkıntılı noktası da orasıydı. Hatırladığım kadarıyla. Tekrar bu tarafına gelip e, az hareket ettir diyoruz. Şimdi şöyle bu taşı buraya götürmeye çalışıyoruz. Buradan çok hareket ettir derseniz e, gider diye düşünürseniz buraya sıkışıyor. Buradan da tekrar geri e, hareket ettiremeyeceğiniz için tek tek e, az hareket ettir, az hareket ettir diyerek ittirmeniz gerekiyor. Az kalsın çok hareket ettiriyordum. Buraya da gelip son fight'ınızı yapıp son sandığı alabilirsiniz. Bu ilk bu dungeon'daki puzzle'a göre daha kolay. İlki daha bir zor ya. Daha herhalde ilk gelmedi diye. Gerçi bu da daha önce yoktu galiba ama bu daha kolay bir puzzle'dı. Buradaki puzzle da bu şekilde. Bunu bir video şeklinde atalım. Ee, üçüncü zindandaki puzzle'ları da ayrı bir video şeklinde atalım. O biraz uzun sürer diye düşünüyorum. Oradaki puzzle'ları ben de daha yapmadım. Ee, biraz bir yapayım, ezberleyeyim. Videoya öyle gireyim. Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmazsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.